Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Önceki Minecraft oynadığımda önceki Minecraft oynadığımda e, böyle ev yapmıştım ama orada video çekmemiştim arkadaşlar. Bu sefer video çekiyorum. Bak şu an gerçek hayatta değilim arkadaşlar. Ne oldu lan? Sen bana vuruyordun. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ha? Ne oldu? Hayır kardeş. Hayır. Hı. İntikamımı aldım. Neyse. Şimdi, şimdi mi şimdi, şimdi kızlar işte Instagram'da beş kız bir yoksa. Neyse, e, çok uzatmayalım. Bugün minik ev yapacağız. Dünyanın en minik evi. O kadar minik olacak ya. Yani bu ev, bu minik ev yapacağım. Bu minik evi yapacağım. Sonra kıracağım çünkü neden? Neden diyeceksiniz. Çünkü e, bunu bununla yapacağım. Bu evin ikisi olacak. <laughs> Bu. Şöyle başlayalım. Şöyle. Şunları da yapalım. O kadar da minik olmasını istemiyorum ama canım da minik yapmak istedi bir anda. Şöyle. Şuraya da bir tane koyalım. Oha dur bir dakika canım. Bir şey şey yaptım. Aklıma bir şey geldi. Bir dakika bir dakika çok güzel bir şey geldi aklıma. Aşırı iyi. Videonun sonunda onu yapacağım. Şimdi bunları buraya koyalım, yerleştirelim. Öncelikle. Sonra bakın aşırı iyi bir şey geldi. Aşırı güzel bak, aşırı iyi. Aşırı ama aşırı iyi. Aynen. O kadar da minik olmasın diye biraz büyütmüş olabilirim. Ama zaten bunu küple şey yapacağım ya. O zaman çok minik olacak. Ama bunu da camdan yapsam minik olacağı için şöyle dört tane yeter.
Şöyle. Şimdi bunu ee, şöyle düzelim biraz daha. Ama ben biraz büyük yapmak istediğim için biraz daha düzeceğim. Neyse arkadaşlar, ben bunu düzüp geliyorum. Geldim arkadaşlar. Ve gelene kadar ben bir sürü tamamladım resmen eve. Ee, aklıma çok güzel bir fikir gelmiş dedim. Ee, normalde ben bunu kapılı yapmayacaktım. Normal yapacaktım ama böyle kapılı yapasım geldi. Ben de böyle kapılı yaptım. Sonra kapıdan giriyorsun. Sonra buraya merdiven koyalım. Ee, sonra buraya merdiven koyuyorum. Sonra buraya kırayım. Zaten ev aşırı küçük oldu. Yani o kadar küçük oldu ki. Üf, bir giremedim ya. Bakın arkadaşlar. Çok küçük oldu ev. Ya. Hı. Tamam. O yüzden bu eve sadece yatak sığar. O yüzden sadece bir tane ben kapı, kapı alıyorum ya. Yatak alacağım. Ay yatağım varmış ya zaten ya. Hı. Şuraya bir tane yatak aldım. Bir tane şuraya sandık koy. Sandık maşallah <laughs> çok güzel koydum. Şuraya bir tane sandık koydum. Ya da şuraya, buraya değil ya. Buraya koyayım. Ya da buraya değil de. Şu nereye koyacağım ben sandığı? Şuraya koyayım. Tamam. Böyle oldu ev. Bence gayet de güzel oldu. Bu kadar. Dıştan görüşünü, görüşünü göstereceğim. Kapı açık olabilir zaten bu kapıdan sonra. Açık olabilir. Bu kapı olmasın yeter. Böyle oldu. İki tane evim oldu. Şu küçük evin üstüne bir tane daha ev yapmamı istiyorsanız e, beğenin ve yorumlara yap abla yap deyin. Neyse arkadaşlar, ben videoyu burada bitiriyorum. Bay bay.